Merhaba. Bugün Lilinin maceraları üç ne zaman ilk fragmanı çıkmak, onu söyleyeceğim. İlk önce yakında gönderisi yapıldı ama fragman çıkmadı. Birinci ve ikinci bölümün fragmanı çıkmadı ama yayınlandı. Çünkü fragmanla alakası yoktu. O yüzden çıkmadı. Ama üçte yepyeni karakterler gelecek ve yeni başlangıç, introsu, daha fazlası. Aslında fragman bugün çıkacaktı ama ertelendik. Fragman şu anda bilinmiyor ama üçüncü bölüm uzun olur çıkması. Bugün yaparız aslında ama yaptığımızda üç gün olduğunda yayınlarız. İzlediğiniz için teşekkürler.